Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 kaşık çorbası yapacağız arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli bir çorba. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 yemek kaşığı yeşil mercimek, 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı pilavlık pirinç, 1 yemek kaşığı da bulgur kullanacağız arkadaşlar. 1 kase kadar yoğurt ve 2 yemek kaşığı dolu yemek kaşığı un, 1 adet de yumurta kullanacağız. Bütün malzemelerimiz bu şekilde. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Sırasıyla bütün malzemelerimizi ekliyorum. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. İçine eklediklerimiz yumuşayıncaya kadar ocağın üzerinde bekleteceğiz. Diğer taraftan çorbamızın sosunu ekliyoruz arkadaşlar. Bir kase yoğurdu boş bir kaba alıyorum. Üzerine bir adet yumurta. Bunu ekliyorum. Ve iyice karıştıralım. 4 kaşık çorbamızın taneleri bayağı bir yumuşadı arkadaşlar. Şimdi yoğurt sosunu ekleyeceğiz. Şöyle suyundan birkaç kaşık alıp yoğurdu içerisine ekliyoruz. Bu aşamada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çorbanın yoğurdunun kesilmemesi için sürekli karıştıralım. 2 kaşık daha alalım. Yoğurt sosumuzu döküyoruz ve dökerken de karıştırmayı unutmayalım. Dibini biraz sulandırıp tekrar ekledim. Su kısmını tamamıyla kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
Kaynamaya başladıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Tuzunu ekledim. Şimdi altını kısıyorum. Bir taraftan da üzerine ekleyeceğim nane sosunu hazırlayacağım. Nane sosu için sos tavama biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Yağımız iyice kızdıktan sonra üzerine nane sosunu ekliyorum ve hemen altını kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla renginin değişmesini istemiyorum nanenin.
I'm falling fast.
Yağımızı ekliyoruz.
Got it all on tap. I'm loving your vibe, Have your back. We all gotta pay that. Nothing all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't
Çorbamızın nane sosunu ekledik arkadaşlar. 4 kaşık çorbası inanılmaz lezzetli. Gerçekten tam bir vitamin deposu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde, bir sonraki videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.